Merhaba Oğlaklar, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir arkadaşlar. Zamansız bir açılım olacak. İstediğiniz bir hafta için dinleyebilirsiniz. Ve yine istediğiniz bir burcunuz için de dinleyebilirsiniz. Karşınızda bir süredir para ikilisiyle duran bir şey var. Bence bu bir fırsat olabilir, bir işle ilgili bir mesele olabilir. Bu bir meseleyi somutlaştırmak ya da sadece zihinde kalmakla ilgili olabilir. Yani bir kararsızlık var gibi. İki şey arasında bir kararsızlığınız var gibi. İşte onu mu yapsam, bunu mu yapsam, böyle ikisi arasında bir süredir git gel yaşıyormuşsunuz. Ama bir durum, bir seçenek biraz daha yukarıda görünüyor. Yani bir seçenek daha ağır basıyor sizin için. Bir seçeneğe daha yakınsınız. Bu arada pardon arkadaşlar, kararsız olan siz değilsiniz. Karşınızdaki kişi. Yani o tüm söylediklerimi karşınızdaki kişi için alın. Kararsız olan taraf karşıdaki kişi olarak çıkıyor. Yani kartın devamında öyle anlıyorum. Bu kişi bu hafta artık o kararsızlığı bitiriyormuş gibi görünüyor. Çünkü kararsızlığı bitiriyor. Çünkü şu anda biraz daha güvenilir bir zeminde, daha güvenli bir alandaymış gibi. Biraz böyle bolluğu, bereketi artmış. Ya sanki bir yatırım yapmak istiyor da bu yatırımı yaparken de hani onu mu yapsam, bunu mu yapsam kararsızlığı yaşamış ve en nihayetinde ya işte şuna yatırım yapsam daha iyi olur demiş gibi görünüyor. Bunun sizinle ne alakası var şimdi? <laughs> Bakalım. Siz de onun karşısında kılıç dörtlüsüyle çıkıyorsunuz. Siz bir süredir zaten kılıç dörtlüsüyle çıkıyorsunuz arkadaşlar. Çok böyle savaşmak istemediğiniz bir dönemde olduğunuzu düşünüyorum. Böyle sakin, sessiz, insanlardan uzak, böyle dinlenmek istiyormuşsunuz gibi bir enerjiniz var. Yani geçtiğimiz haftalarda da yine bu kart çıkmıştı. Hala devam eden bir enerjiniz var. Böyle dinlenmek isteyen bir tarafınız var. Ya siz de benim gibi <laughs> yani bu kişiden işte bunu duyduğunuzda benimle ne alakası var falan diyor olabilirsiniz. Yani bu kişi size bunu anlattığında karşı tarafa çok tepki vermiyorsunuz. Hatta işte canım öyle mi falan gibi bir enerjiniz var. İçsel olarak nasıl hissediyorsunuz diye baktığımda Sun kartı gelmiş. Bu cevabı bu şekilde veriyor olmak bence içsel olarak sizi iyi hissettiren bir şey.
Yani hakikaten böyle cevap vermek, yani çok ilgilenmemek o şeyle. Sanki uzun zamandır planladığınız bir şeymiş ve en nihayetinde gerçekleştirmişsiniz gibi bir enerji alıyorum. Ve sonunda ifade edebildim ifadesizliğimi. Şimdi bu kişi bu şeyi niye size söylüyor ki? Ne alaka siz? Yani bunu soralım. Ten of Wands kartı çıktı. Asa onlusu kartı. Bu kişi sizinle bunu paylaşıyor çünkü bu kişi bu arzuyu taşıyamıyor görünüyor. Yani onun için biraz fazla görünüyor. Yani yardım istiyormuş da gibi bir enerjisi var ama apaçık bir şekilde yardım istiyorum ben de demiyor sanki. Hani şöyle sizden bunu duymak istiyor sanki. Ya istersen yardım edebilirim sana bu konuda deyip böyle oğlağın biraz orada atlamasını bekliyor. Peki siz neden hani onun düşündüğü gibi ona işte ne bileyim atlayıp karşılık vermiyorsunuz? Belki tanıyorsunuz. <laughs> Ne istediğini çok iyi biliyorsunuz belki de. Page of Pentacle kartı çıktı. Para şövalyesi. Tamam, anladım. Şimdi şöyle, bu adam para kralı olduktan sonra geliyor işte size anlatıyor. İşte şöyle de böyle de cartla curtla bilmem ne de falandı filandı. İşte sizin de ona yardım etmenizi bekliyor ama siz yardım etmiyor görünüyorsunuz. Çünkü siz de zaten para kralı olma yoluna girmişsiniz. Şey gibi ya, biz zaten benim ilgilendiğim bir mesele var. Benim oluşturduğum bir şey var. Yani mesela bu bir iş teklifi ise zaten benim memnun olduğum bir iş var. Ne bileyim, zaten benim yani ben iyi yani böyle keyfim yerinde şu an. Hani ekstra bir şey daha istemiyorum. Böyle yeniden bir macera istemiyorum gibi bir enerjiniz var. Burada aslında ne oluyor diye baktığımızda kupa şövalyesi kartı geliyor. Aslında bu teklif böyle tılsımlar falan filan gibi hani iş güç gibi diye olsak da orada aslında kupa kartı çıktığı için aslında ne oluyor dediğimizde hikaye biraz böyle sizin bu gelen kişiyle duygusal aranızda bir bağ olabilir, bir arkadaşınız olabilir, bu ne bileyim sevgili aday oyu olabilir. Orada ne bileyim hani sevdiğiniz biri olabilir, hani aranızda bağ olan biri olabilir ve o kişi bu bağa dayanarak, bağa istinaden sanki size geliyor. Ama siz de o aradığını bulamıyor gibi görüyorum. Çünkü siz zaten şeysiniz, yani siz farklı bir alanda, farklı bir yerde, farklı bir kafada görünüyorsunuz ve o kişiden daha farklı bir yerdesiniz. Yani aynı yolda gibi görünseniz de mesela o kişi biraz böyle iç huzuru Yani dışarıdan huzurlu gibi görünüyor ama içeriden huzursuz. Siz de içeriden huzurlu, dışarıdan da huzursuz görünmüyorsunuz bu arada. Nasıl olduğunuz belli değil. Hani yani nasıl göründüğünüzü insanlar sanki çok anlayamıyor. Çünkü oradaki sis çok dikkatimi çekiyor. Kılıç dörtlüsündeki çok anlayamadıkları bir dönemde insanlar sizi. Evet, böyle bir hafta görünüyor arkadaşlar. Beğendiyseniz beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın lütfen. Bireysel danışmanlık almak isterseniz açıklama kısmında telefon numaram yer alıyor. WhatsApp'tan bana yazabilirsiniz. Bir de arkadaşlar kanala destek olmak isterseniz, hype'larsanız ve kanala abone olursanız çok memnun olurum. Hype da yorumlar kısmında yer alıyor arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın oğlaklar.